Yok yok, seni geride. Bana bir tek çadırda canım o da yani. Neyse şimdi bütün özel hayatımızı da sana anlatmayayım değil mi Şaban?
Nasıl çadırda mı kalıyorsun lan? Anasını sikim, gözüme duman kaçtı.
<laughs> Nasıl ya?
Ha yok, karlı şeyi kaçtı. Kardeşim toz dumanları var. Kar yağıyor, görmüyor musun? 10 dakika sürer.
Amına koyayım tuvalet terliği.
Şampuanın, boş şampuanın içine su doldurup da çalkalayıp saçına süren Erşen abi bak. <laughs> Bana bu böyle gelme.
Amına koyayım tuvalet terliği. Konuşma sikerim belanı senin ha.
Sen var ya kafanı ıslatmadan önce şampuan kullanıyorsundur lan. İdiot seni.
Kesin amına %100 amına koyayım.
Yine
Sen var ya yemin ederim evde tuvalet kağıdı kalmadı diye götünü boxer'ınla siliyorsundur amına koyayım.
Sonra kafanda saçlar köpürmediği için gidip dava açmışındır amına koyayım şampuan markasına.
Sen böyle bir orospu çocuğusun işte.
Siz de var ya harbi işedikten sonra elini yıkamayıp o elle gidip yemek yani pis insanlarsınız.
Joleye param gitmesin diye kafasına limon süren Gavat Şaban.
Ben size ne diyeyim ki?
Senin var ya çocukluğunda gece amına koyayım altına işiyorsun diye anan muşamba seriyordur senin altına.
Yine mi başladık Erşen abi, her gün aynı muamele be.
Amına koyayım sen başlattın orospu kılıklı.
Yok yok. Hani böyle bir şey olsa anladın mı? El gelse, bir alarm gelse, bir yazı gelse.
Amına kodum kopmayan kulaklığı kopartırsın da böyle tek kulaklıkla şarkı dinlersin
Deseler ki bak, deseler ki bir gün şehirde en iyi hani en fazla yalan söyleyeni sikeceklerdi abi. İlk seni sikerler Erşen abi. <laughs>
Onu doğru söylüyorsun bu arada. Hani böyle bir tane kulaklık alırsın da teki kopar tekiyle şarkı dinlemeye çalışırsın ya.
Ananı sik.
Vallahi ben çağırmadım.
O işte sensin amına koyayım.
GPS var bende, gelip duruyorlar tabii.
Lan Osman! Osman başlamadan vefat etti.
Arkadan vurdular.
Kim vurdu sizi?
Duygu abla uyan uyan geldik.
Osman arkadan vurdular, önden sallandı ya.
Ne
Bir tane kaçan var orada.
Sola koşuyor.
Sağa tutacağım.
Sağa tutamam, çok geliyorlar. Gel yanıma gel, buraya gel.
Geliyorum.
2 3 4. He, hayırdır lan? Şaban lan benim adım. Benim babam da.
Korkuyor bir de yani.
Şaban, sende diyelim Mustang marka araba var.
Evet.
Karşında adamda Murat 131 marka araba var.
Söyleyeceğin her şey için.
Evet.
Bu adam sana selektör yaktı. Piste çıkar mısın? Çıkmazsın. Ben seninle niye ringe çıkayım? Gavat.
Oy.
Ya evet. Geri gene koydu hadi.
Boş değiliz ha.
Elmas Beyciğim efendim.
Evet buyurun.
Ya Şaban sabahtan beri boş değiliz diyorum.
Sağ olun.
Ya Şaban.
Bak maşallah.
Yumuşan abi efendim.
Primole geçiş sağlayacağım ya oraya.
Göstereceğim sana uzun namluluyu, ondan sonra boş değiliz de amına koyayım ya.
Ne oluyor ya baba, ne oluyor?
Ne diyorsun lan sen yarram? Götünüz mü kalktı lan?
Ayıp be, ayıp, ayıp.
Aa, hastanenin önünde olmaz.
Sikmeyeyim seni şimdi hastanede amcık herif.
Terbiyesiz herif.
Ne diyorsun lan sen?
Hey,
Şekilini sikerim senin ha, amına koydum seni.
Şaban gel buraya.
Terbiyesiz herif.
Alçak Şaban.
Aa!
Hak etti ama bu sefer.
Hey hey.
Rezil herif.
Sana ne oluyor kadın be?
Şok şok şok.
Özgüven zararlarını izleyeceksin birazdan.
Adamı niye gaza getiriyorsun şimdi, geçemeyeceğiz yerlerden geçip duracak. Heh, tamam.
Ben seni uyardım dostum. Barıştık mı lan?
Bu barıştık abi, barıştık.
Güzel. Lan oğlum beni de bu nasıl atılıyor lan? Bak lan atarım ha.
Abi yapma abi, büyük adamsın abi. Yapma abi. Ağaca ne yatıyorsun abi?
Sıkıntılıyım lan ben.
Doğrudur abi.
Anlaştık mı Alpago?
Anlaştık abi, büyük adamsın mesela.
Şu an ipe geçirdiğim göçü abi falan demiyor, bekle bekle geleceğim yanına.
Neredesin? Kesin dayak yemişsindir.
Yok lan.
Nasıl başaracağız Şaban onu ya?
Sen 15 tane devreye attım. Hepsi bir sürü kovalamaça katıldık. Hepsi 10.99.
Sus sus sus, iyi izle.
Hastaneye geçeceksin sen bizi bugün. <laughs> Ya Hüsnü ya. Ya. Yok yok. Bir şey söyleyeyim mi? Bak bir şey söyleyeyim mi sana delikanlı gibi? Allah seni kahretmesin.
Şaban.
Seni gideyim de ben denize atayım ya. Çok zararsın sen bize. Hop oradan aldım kolundan.
Geliyor bizimkiler geliyor, dur.
Tamam.
Rafındaki ucuz kaşar mı Şakir abi?
Aynen aynen.
Market rafındaki en son var ya öyle dipte kalmış.
Sen harbi bir şey değil mi Şakir abi? Öyle bir laflar var ki. Sen de orospu değilsin ha Şakir abi.
Var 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 bende de orospu.
Hani peyniri poğaça alırsın da poğaçaya peyniri göstermişlerdir ya. Sen o peynirsin işte amına koyayım.
İşte o değil mi o?
Hani büyük cips almışsındır %60 havadır ya. Siz de osunuz o zaman.
Ya işte <laughs> hani böyle
<laughs> Boş.
Amına kodum orospusu.
yazın hani böyle yazın böyle sıcaktan böyle pervaneyi açarsın ya böyle öfil efil püf püf eser. Sen de o pervanesin işte amına koyayım.
He. O pervan götüne girsin bu arada Şaban.
Hani eski otobüs terminalinden bilet alırsın binersin ya eski Mercedes otobüslerine tıs tıs yapan. Hava sıcaktır, klima çalışmaz, götünden terlersin. Siz de osunuz işte.
Senin ananı siktim şimdi dur. Nereden atlayayım amına koyayım? Ne tarafta oturuyorsunuz?
Amına kodumun boş akbili. Amına kodumun boş akbili.
Boş akbil. Dit dit.
Siz var ya otobüsün orta kapısından binip kartı o ileri doğru uzatmayanlarsınız harbi diyor. Tamam geç hadi geç. Lan çakar açınca duruyorlar ha. Abi çekme bakayım. Açtım. Lan çakar yanıyor. Çakar yanıyor lan. Çek sağa. Güzel. Beyefendi kaskınız yerinize bakıyorum. Ehliyetiniz var mı? Hadi olduğunu varsayıyorum. Devam et, devam et. Dur. Sağ çek. Var değil mi bak ehliyetin? Bana ayak yapma sakın. Var değil mi? Devam et demedim lan, çek sağa. Var mı ehliyetin? Var mı ya, devam et. Tamam tamam geç hadi geç yürü. Çek sağa çek. Sağ çek. Dostum bak hop nereye lan, çek sağa. He dur deyince duracaksın. Devam et, polisim ben.
Kolpası seni.
Sikerim belanı. Dur, sağa çek sağa sağa çek. Çek sağa çek. Çek. Sen ikidir beni bozuyorsun. Yeter lan artık burama kadar geldi Behzat. Sana sıkma lan beni.
Efendim hayatım?
Ya Behzat abi şakaya gelmiyorsun sen de ha.
Ben
Sınırlı var.
Kaç tane var?
Ateşi var koş. Sayın Şefik koş.
Kaç tane var?
Ay. Ay çok soğuk.
Şu ellerimi uzatayım da. Suda vale denedi, parası yoktu kesin. Bilmiyorum.
<laughs> Isındınız mı? Sayın Şefik.
<laughs> Lan çok kötü oldum. Bir şeyin var mı bandajın?
<laughs> Hiç farkında değilim be. Bir bandaj ver.
Uzak dur benim.
Of, dalmışım o soğuktan hissetmedim be. Bir şey, iki yardım şeyim var mı
Ay, gerçekten.
Kodumunu amına kodum kopmayan kulaklığı kopartırsın da böyle tek kulaklıkla şarkı dinlersin ya.
Deseler ki bak deseler ki bir gün şehirde en iyi hani en fazla yalan söyleyeni sikeceklerdi abi. İlk seni sikerler Erşen abi. <laughs>
<laughs> Onu doğru söylüyorsun bu arada. Hani böyle bir tane kulaklık alırsın da teki kopar tekiyle şarkı dinlemeye çalışırsın ya.
Ananı sik.
Vallahi ben çağırmadım.
O işte sensin amına koyayım.
Polis geldi.
GPS var bende, gelip duruyorlar tabii.
<laughs>
GPS mi?
Giymem. Ben Killa Davut'um artık. Hazır mısın?
Değilim.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero. Köpürürsün guluk guluk guluk. Burası Merkez Fight Kulüp.
Oğlum adam ne yapıyor?
Aa, nasıl abi? Aa, tam üstüne abi.
Burayı yine var ya şey gibi oldu. Çocuk parkı gibi oldu bizim bura.
Lan kafayı yemişsin sen, ben seni uyandırayım lan.
<laughs>
Kafanın içine.